Erdem Bey merhaba.
Merhabalar.
Erdem Bey, şu anda Bakü'de ofisinizdeyiz. Öncelikli olarak hayırlı olsun. Trendyol olarak 1,5 yıl önce Azerbaycan pazarına giriş yaptınız. Acaba nasıl bir pazarla karşı karşıya kaldınız ve bu pazarda büyümeye başladınız mı? Açıkçası şunu da sormak istiyorum. Son bir yılda sizin açınızdan nasıl geçti burası?
Şimdi biz Azerbaycan'a geçtiğimiz sene Mayıs ayında adım attık. Kendi platformumuzla Azerbaycan'daki son kullanıcılara ulaşacak şekilde. Potansiyeline inanıyoruz Azerbaycan'ın. Önümüzdeki dönemde de çok hızlı büyüyeceğini gördüğümüz bir pazar burası aynı zamanda. Kültürlerin yakınlığı, aslında müşteri beklentilerinin benzerliği ve o tek millet iki devlet dediğimiz aslında konuyu biz burada her gün yaşıyoruz. Evimizde gibi hissediyoruz. Gerçekten rakamlar da bununla paralel yani sonuçlarımızda. 1,5 sene sonrasında 2 milyon aktif müşteriye ulaştık. 10 milyonluk Azerbaycan'ın nüfusunun %20'sini aslında markalarımızı, ürünlerimizi taşıyabildik. Bunu 10 milyon siparişle, 30 milyondan fazla ürünle yaptık. Dolayısıyla bizim için Azerbaycan pazarı çok güzel bir fırsat oldu. Önümüzdeki dönemde de bu fırsatı aslında devam ettirmek istiyoruz. Bu pazarın büyümesiyle birlikte biz de buradaki varlığımızı, buradaki işimizi, hacmimizi büyütmek istiyoruz.
Erdem Bey, gerçekten e-ihracat Türkiye için giderek daha önemli bir hale geliyor. 2028 yılına kadar planladığınız 5 milyar dolarlık bir yatırım var ve aynı zamanda e-ihracat stratejinizin detaylarını da acaba bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii biz şimdi geçtiğimiz Covid sonrası dönemde e-ticaret büyük bir değişimden geçiyor. Bu değişimin de iki tane temel sebebi var. Lojistik altyapısının dünyada çok hızlanması ve maliyetinin düşmesi. Bir diğeri de teknolojik gelişmeler. Bu da dil bariyerlerinin ortadan kalkmasını sağladı. Bu iki gelişmenin sonucu olarak aslında birçok e-ticaret pazarı da farklı oyuncuların girmesine uygun hale geldi diyebiliriz. Biz de içinde bulunduğumuz coğrafyada iyi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. Yani içinde bulunduğumuz coğrafyayı İstanbul'dan 5 saat uçuş mesafesinde olan 500 milyon insanın yaşadığı coğrafyanın bir e-ticaret şampiyonunun henüz olmadığını gördük. Bunun üzerine bir adım attık ve bu adımımızın da amacı aslında yurt dışı hacmimizi, yani Türk satıcıların, Türk ürünlerin, Türk üretimini çevremizdeki coğrafyaya ulaştırabilmek. Geçtiğimiz senenin başında %5 bizim toplam hacmimizin içerisindeki Türkiye dışındaki hacmimizin oranı. Bu senenin sonu itibariyle hedefimiz, ki hedeflerle paralel gidiyoruz şu anda, bu oranı %25'e çıkartmak ve 4 senelik bu yatırımın sonunda da %50'den fazlasının, Trendyol'un hacminin yarısından fazlasının Türkiye dışından gelmesini sağlamak. Bu çok büyük bir hayal, büyük bir hedef. Bu hedef için de yani yatırımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Depolar açıyoruz, teknolojik altyapımızı geliştiriyoruz, pazarlama faaliyetleri yapıyoruz. Milyonlarca müşteriye ürünleri hem tanıtıyoruz, hem götürüyoruz, hem de aslında onların devamlı bir şekilde alışveriş yapmasını sağlamaya gayret ediyoruz.
Körfez bölgesinde kısa süre önce önemli bir kullanıcı kitlesine ulaştınız. Bu pazarda rakiplerinize karşı sizi öne çıkaran unsurlar neler? Çünkü gerçekten önemli bir rekabet var bu bölgede. Bu başarınızı daha da ileri acaba taşımak için neler yapıyorsunuz?
Şimdi Körfez pazarı aslında kalabalık bir pazar. Yani birçok global oyuncunun, lokal oyuncunun birlikte olduğu bir pazar. Biz de bu pazara biraz geç girdik. Ama girerken şunu gördük. Dedik ki burada Türk ürünleri biliniyor, tanınıyor. Türk markalarının birçok aslında dükkanı var, fiziksel varlığı bulunan bir bölge. Buradaki insanlar Türkiye turistik olarak çok gelip gidiyor.
Ve dizilerimizi seyrediyorlar. Ya bu pazardaki en çok seyredilen 10 diziden 2 tanesi Türk dizileri. Ya bu çok büyük bir aslında yumuşak güç ve bir avantaj. Lojistik olarak da bölgeye yakın olmamız, karayoluyla, deniz yoluyla, hava yoluyla ulaşabiliyor olmamız aslında bizim yine lojistik avantajlarımız içerisinde. Dolayısıyla bunu girdiğimiz ilk günden itibaren de kullanmaya çalışıyoruz. Bunun yanı sıra tabii yaptığımız iş modeli de biraz farklı. Biz sadece ürün alıp satan bir yer değiliz. Bir dijital ekosistem kuruyoruz aslında girdiğimiz yerlerde. Influencerlarıyla, işte lojistik partnerleriyle, fintech partnerleriyle, bankalarla birlikte çalışarak aslında değer yaratmaya odaklanıyoruz. Dolayısıyla oradaki müşteriler bizi aynı zamanda bir lokal oyuncuymuş gibi de düşünüyor ve görüyor. Biz de gerçekten o lokal ekosisteme o anlamda eklemlenmeye çalışıyoruz bir yandan da. Bunlar bizim avantajlarımız oldu bugüne kadar ve bu hızlı büyümemizin aslında itici gücü oldu diyebilirim.
Erdem Bey, yaklaşık bir yıl önce Emerge İnovasyon Zirvesi'nde AI kullanımınızı anlatmıştınız. Acaba yeni nesil teknolojileri ve AI'yı nasıl kullanıyorsunuz? Nasıl gidiyor acaba?
Tabii yapay zeka bizim iş yapış şeklimizi önemli ölçüde değiştirdi ve değiştirmeye de devam ediyor. En temelde aslında günlük işlerimizi daha hızlı, daha verimli ve daha kişiselleştirilmiş bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Yani bir örnek vermek gerekirse şu an Trendyol'a gelen bütün müşteriler aslında hem kendi hareketlerinden hem de kendisine benzediğini düşündüğümüz, algoritmalarımızın kendisine benzediğini düşündüğü diğer insanların hareketlerinden de faydalanarak onlara kişiselleştirilmiş bir deneyim yaratıyor. Bunu çok yüksek ölçekte ve neredeyse artık kişi bazına inerek yapabilmeye başladık. Bu önemli bir atılım bizim için. Bunun dışında müşterinin herhangi bir satıcıdaki herhangi bir ürünü işte hangi bedende alması gerektiği, iade edip etmeyeceği, iade edecekse bunun sebebinin ne olacağı gibi konuları bile tahminleyebilmeye başladık. Bu tabii toplam e-ticaret ekosisteminin verimliliğini de ileri götürüyor. İade oranlarının düşmesini sağlıyor. Satıcıların daha doğru ürünleri daha doğru şekilde anlatmasına sebep oluyor. Bunların hepsini bir araya koyduğumuzda da aslında toplam e-ticaret ekosisteminin verimliliğini ileri ittiren ve bugüne kadar yapamadığımız ölçekte kişiselleştirme yapmamızı izin veren bir teknolojiyle karşı karşıyayız. Bunu da elimizden geldiğince iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz.